Dedi.
Türkiye'de bir ilçe belediyesi tarafından kurulan ilk oda orkestrası olma özelliğini taşıyan Karşıyaka Oda Orkestrası, Hikmet Şimşek Sanat Merkezi'nde sanatseverlere unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu.
Karşıyaka Belediyesi Oda Orkestrası İzmirlileri büyüledi. Şef Rengim Gökmen'in yönettiği konsere solist olarak dünyaca ünlü devlet sanatçısı piyanist Gülsin Onay konuk oldu. Salonu tamamen dolduran müzikseverler sanatçıları ayakta alkışladı. Konser sonunda Başkan Akpınar da Gülsin Onay'a çiçek takdim etti. Hikmet Şimşek Sanat Merkezi'nde ayda iki kez sanatseverlerle buluşmaya devam eden KODA, yirmi beş Mayıs Pazartesi akşamı da Şef Hakan Şensoy yönetiminde piyanist Hande Dalkılıç'la izleyenlere müzik ziyafeti sunacak.
İzmir'in Güzelbahçe Belediyesi Spor